Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oyuncakları tanıtacağız. Bunun adı kırmızı burunlu tavşan çünkü burnu kırmızı.
Merhaba, bunun adı Poppy çünkü yürümeye başladı.
Bu da pembe ayı çantası çünkü bu bir tane çanta.
Merhaba, bunun adı Barbie çünkü elbisesi Barbie, çünkü onun gözleri Barbie, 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 çünkü her şey Barbie için oyuncak gibi.
Bu da unicorn çünkü at olabilir ama unicorn adını verdim.
Merhaba, bunun adı Pokemon sümüklü böcek adı.
Bu mor elbiseli tavşan çünkü elbiseleri mor. Bunu anneannem dik. Anneannemin bir tizdeki birisi bize yapmış.
Merhaba, bunun adı kadın. Süper gücüler.
Bu sarı vinç çünkü bir tane vinç.
Bunun adı Lord Bebek Prensesi, adı güzel. Adı güzel koydum adını. Adı güzel çünkü. Çünkü güzel, çok güzel.
Bu da pembiş, gözü koptu.
Bunun adı kulaklı tavşan.
Bu arabada maymun.
Bunun adı Pamuk Prenses.
Bunun adı Çilek Kız. Çünkü Çilek Kız'a çok benziyor.
Bunun adı Deniz Kızı Lord Bebek.
Bunun adı Rosie. Ben bu oyuncağımı çok seviyorum.
Bunun adı saçı mavi olan şeyi gömlekli.
Bu benim birinci oyuncağım Dino.
Bu benim bir oyuncağım. Oyuncağım, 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 ha, oyuncağım, oyuncağım siyah gömlekli.
Bu Şila.
Neden benim kiminle alıyor?
Bunun adı Şila.
Bunun adı renkli polis köpek.
Bu prenses.
Bunun adı Şila. Bunun adı Pepe.
Bu pembe saçlı lol bebek.
Bunun adı turuncu benekli inek.
Bu da kedi.
Hepsini ben tanıtmadım.
E sen dedin. Benim kardeşim küstü gitti. Bu pembe kaplumbağa. Bu da mor elbiseli inek. Bu da bu kızın ayakkabısı. Pembe ayakkabı. Bu da tavşan kulak. Kardeşimin adını yanlış söyledi. Bu ayakkabı da bu lol bebeğin. Bu ayakkabının adı da mavi ayakkabı. Bu da mavi saçlı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de. Görüşürüz. Size baloncuklar gönderiyorum.